Tutkularınız motivasyondan farkı ne? Motivasyon, disiplinli bir şekilde karar verip harekete geçip yaptığınız şey. Tutku sizi alıp götürür. Şimdi tutku ne yapar ona bir bakalım. Tutkulu insanları yaptıkları ve yapmadıkları var. Tutkusu bunu bulamayanların da yaptıkları ve yapmadıkları var. Arkadaşlar, sizin değil ama arkadaşlarınızdan şöyle cümleler duymuş olabilirsiniz. Sizler hiç kullanmazsınız böyle şeyler. Çok yorgunum. Devamlı ertelemek istiyorum. Bir türlü motive edemiyorum. Bir türlü enerjim yok. Hatırlamıyorum neydi? Ama eğer tutku sahipleriyle konuşuyorsanız, yani sizler genellikle şu cümleleri söyleyebilirsiniz. Daha enerjiyim, daha çok gülümsüyorum, daha, daha, daha yapmak istiyorum. Eğer tutkusunu bulan biriyle karşılaşırsanız, çok bariz bellidir ne yaptığı. 1-2 santim daha yüksekte yürürler. Daha anlayışlı, daha esnek, daha kolay sorunlara çözüm bulabilirler. Bu bir potansiyel işi. Bu ağacın yaşı 1500. Muhtemelen küçücük bir tohumdan çıktı ve potansiyelini kimse bilmiyordu. İçinizde böyle bir potansiyel var. Bu gezegene gelirken tam da bu hediyeyle geldiniz ve kimse bilmiyor. Hangi adımları atacaksınız, hangi izleri bırakacaksınız, kime ilham olacaksınız? Tabii ki kendinize şans verirseniz. Bir çocuk gibi bazen de tersten bakmak gerekir dünyaya. Hem kendini keşfetmek hem tutkunu bulabilmek için. O halde içindeki çocuğu yakala. Nerede? Koltuğun altında olabilir mi? Bak bak orada ben görüyorum. Hadi çıkar otur dışarıya. Hadi kucağına çıkar onu. Hadi ona bir şans ver. Hadi ona bir nefes aldır. Herkes ne söyleyecek? Hakkında ne düşünecek? Dalga geçerler mi? Komik duruma düşer miyim diye korkuyor. Örneğin bir futbolcu topa vuracağı vakit, hocam burada mısınız? <laughs> Düşünmez, sadece yapar. Bir şey yaparken çok heyecan duymak, amatörce çok heyecanlanmak çok önemli. Çok önemli. O işin sırrı. Bir yeteneğim vardı da olmadı hocam. Bir türlü yapamadım. Olmadı. Olmadı mı gerçekten denemedin mi? Çünkü eğer yeteri kadar denersen yaparsın. Ya başarılı olamazsam? Başaramama korkusu yüzünden birçok şeyin kutularda kaldığını, Allah kahretsin ben bunu düşünmüştüm dediğini biliyoruz birçok insanın. Peki ya başarılı olursak? Bazen başarı, başarısızlık kadar kafa karıştırıcı olabilir.
Peki, bu saatten sonra çok geç. Çok mu geç gerçekten? Henry Ford T model arabasını tam 45 yaşında yaptı. 40'ından sonra başarmışların listesine bakın. Elektronik ortamlardan şaşıracaksınız. Elimden ne gelir ki? Elinden çok şey gelir ve henüz denemedin bile. Korkuyu bırak ve elinden geleni yap. Bırak bugün bütün işlerini, git tutkunun peşinde koş demiyorum. Akıllıca bir plan yap diyorum. Şu anda yaptığın iş ve tutkunu yakaladıktan sonra bir parça bir parça bir parça hayatına kat. Ona bir şans ver, nefes aldır ona, dışarıya çıkar. Ne şans var? Şans? Şans mı? Şans diye bir şey yok. Ciddiyim. Şans gelseydi, şimdi burada olsaydı hazır mısın? Alet çantan tamam mı? Şans, kendine verilen hediye olan o yeteneğe sahip çıkarsan, kendine, sana emanet edilen o yeteneğe gerçekten şans tanırsan, sen önce tanırsan geliyor. Hazırsan geliyor. Herkes uyurken sen çalışıyorsan şans sana geliyor. Sizin bu ülkeye borcunuz var. O yüzden yapabileceğinizin en iyisi olmaya, olabileceğinizin en iyisi olma gibi bir sorumluluğunuz var. Evet, önünüzde engeller olacak. Herkes yapamazsın diyecek. Hiç kimse yaparsın, hadi be koçum yürü demeyecek. Sen bugüne kadar yaptıklarından ibaret değilsin. Bugüne kadar başaramamış olabilirsin, bugüne kadar yeterli hissetmemiş olabilirsin. Başkalarının beklentileri, başkalarının sana söylemlerinden, hatta aynada gördüğünden memnun olmayabilirsin. İçindeki potansiyeline bir şans ver, dene, başarmak zorunda bile değilsin. Ve şimdi gitseydik bundan çok uzun yıllar öncesine ya da sonrasına. Hadi gidelim. Çok uzun yıllar sonrasından kendine bir nasihat ver. Ölmeden önce keşke şunu da deneseydin diyeceğin ne var? Teşekkür ederim.